Dur dur açmış Berat. Bekle kardeş. Selam, seninki çok kasıyor ya. Sen açma.
<laughs> Hani kardeş açılmadı. Bir beğeni.
Aha.
Yakında diyor. Yakında diyor.
Yok. Açık. Hatta sesimiz de gidiyor.
Yakında diyor. Hani amına.
Yok. Gidiyor.
Yakında diyor. Yakında amına. Oğlum şu mikrofonu kapat la. Allah Allah. Şimdi sonsuz döngü. Hani kardeş bende niye gözükmüyor? Baksam. <laughs> Yok kardeş sırada bekleniyor diyor. SB22 şey arkada SB22 plan yok mu?
Yok yok, komik videolar diye bir şey.
Hani oğlum açılmıyor da.
Berat sen niye Craftrise yarım saattir açılmıyor la? Yayından bakıyorum şu an.
Heh gördüm gördüm gözüktü. Bana geldi. OBS'den açıyor pezevenk.
Başka ne yapacak? Ama daha iyi la. Kalsın kalsın. Dur. Şeyi arttırayım. Ama daha iyi la. Kalsın kalsın.
Am yazmış.
Oo güzel güzel. Berat. 4K yok. Ama yine kalite çok güzel. De ben biraz kaliteyi düşüreceğim. Öbür türlü kasıyor.
Lan gerizekalı çocuk. EFC Sport mu yükledin? O bilgisayarın şeyine koyacak şimdi.
Yok ama yine kalite çok güzel. De ben biraz kaliteyi düşüreceğim.
Lan gerizekalı çocuk. EFC Sport mu yükledin? O
Kardeş biri sesi kapatsın.
Aa 1000 piksel 1K olabiliyor ya. 2K olabiliyor pardon.
Ya kimde ses iki defa geliyor la? Ben niye 50x oldum he?
Kardeş senin harbiden Craftrise niye açılmıyor 2 saat?
Ya Valorant'a başlayacağım.
Ya kanka amına koyayım ya.
<laughs> He. Yo yo izlemedim, bana atsana. Ya at at. Şimdi yo yo izlemedim, bana atsana. Lan o video neydi? O video neydi? O video neydi?
He, onu açsana bir daha. Berat.
Berat çok ayıp. Bir şeyler izliyor.
Berat Instagram'a gir.
O video neydi? O video neydi?
He, onu açsana bir daha. Berat.
Aç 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 lan.
<laughs>
Lan onu aç, onu aç.
Onu aç ya.
Ekranı kapattım.
<laughs>
Ya Alper bilgisayardan sesi kız kardeş, yankı yapıyor.
Heh. Tamam. Tamam, kıstım kıstım. Dur.
Hadi girin artık. Ömer.
Ben Craftrise'dayım. Berat bizim ses geliyor değil mi? Tamam. Hadi hadi. Craftrise değil mi?
Oha yayına bak, bayağı dondu.
Yo.
Kardeş Alper bende niye dondu amına? 1080 piksel yaptığım için mi dondu ki?
Olabilir. Düşür düşür. Berat 60 iyi iyi. Neye giriyoruz?
Bedwars. Berat bizim ses geliyor değil mi?
Geliyor geliyor. Ben arada bir bakıyorum geliyorum.
Kardeş yayın bayağı donuyor. Ben de donmuyor bir tek. He şimdi pardon. Neyse ya. Şeyde değil zaten. Kardeş yayına senin sesin gitmiyor.
Gidiyor.
Gitmiyor.
<laughs> Biz demesek götten sikilecek. Yayına sesin gitmiyor.
Ha, selam ya. Şu an geliyor.
Benim mikrofonum kapalıymış yarım saattir. Hayır. Oğlum 25.000 defa konuştum ben.
Evet. Takım oluşturuyorum.
Oluştur.
Sen niye oluşturuyorsun?
Oğlum bende MS var ha şu an çok pis.
Veliyor, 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 veliyor.
Berat yine gitmiyor sesin. Berat yayına sesin yine gitmiyor.
Selam sen kapatıyorsun ha.
Takım başkanı benim.
Selam sen kapatıyorsun.
Takım başkanı benim.
Selam sen kapatıyorsun.
Ne?
Ha? Ya gidiyor lan, yalan söyleme. Kardeş bak oyun donuyor, yapma şunu ya. Yayını kapattırmak için yaptığını biliyorum.
Kardeş vallahi yapmayın ya.
Ha şimdi geliyor tam. Hadi gelin lan giriyor girek giriyor.
Ya girme.
Dur kardeş bekle, ben bir iki dakika ekranı kapatmam lazım.
Ama kel Adı Zohameno.
Ekran yakalamayı kapattım. Özel bir şey açmam lazım. Kesinlikle makro değil arkadaşlar. Bu benim kendi özel klavyemin mouse'unun şeyi.
Hadi kardeş.
Berat ekran kapatmasın değil alamam.
Bekle la.
Lan yayını niye kapattın?
Görüntüyü şu an kapattım çünkü
Ananı götür.
ufak bir klavye ayarları yapmam lazım.
Geliyor anam.
Makro açacak kesin amına koyayım.
Yok lan yok, klavyenin özel gecikme ayarı. Tabi. Evet. Onu görmeyin.
Kardeş ama şey yayın daha
Onu görmeyin. Onu görmeyin. Onu görmeyin. Pardon, pardon, pardon.
Sponsorluk için Toriank 8 yazmış. Kimse ne yapsın lan sponsorluk için?
<laughs>
<laughs>
<laughs> Ha kardeş kimse gelmiyor la yayına.
Hep Selami yüzünden değil mi arkadaşlar?
kaç kişiyiz? 3 kişiyiz.
Selami yayını.
Toriank 8 baba.
Kardeş bence yayın yerine şey video çekek. Kimse gelmiyor. Ben sana söyleyeyim.
Ya yok kardeş video çekmem ya. Gel oğlum.
Ya yayın iyi ya.
Kardeş hadi takıma davet atıyorum.
Oğlum benim sesim çok ince geliyor lan yayına.
Çünkü ince.
Ha takım komutu çalışmıyor takım.
Ha, gerçek hayatta benim sesim bu kadar ince değil bu arada.
Lan takım komutu çalışmıyor. Herkes şeye girsin o zaman.
20 saniye sonra geliyor video yayın.
Evet.
Mal zaten o olması lazım.
Vazgeçtim ama.
Öyle olması lazım.
Öyle olacak zaten evet.
Mesela Yakup diye bir şey mesela kötü bir şey açtılar yayında, onu kapatabiliyor.
<clears throat> Alper davet gönderdim.
Ya bana göndermediniz.
Bekle. Gönderiyorum. Takım aks.
Ya takım Aksenas PM. Berat takım boz yap, takım ben kuracağım kardeş.
Oyuncu zaten bir takım var diyor. Takım boz yap.
Yaptım.
Berat benimkini kabul et. Kardeş ben MVP aldım ya zamanda. Takım bak takımı 16 kişi alabiliyorum ben, onu satın aldıydım zamanda.
Kardeş oyuncu takım boz yapmamışsın.
Yo Ömer'in takımındayım.
Ya kardeş gelin ya.
Berat takım boz yap Selami. Selam takım boz yap.
Ya Ömer hep sen olmak zorunda değilsin lider. Bir kere de biz olak.
Lan siz 4 kişi alamıyorsunuz. En fazla 2 kişi alıyorsunuz siz.
Alabiliyoruz. Kardeş çık bir çık çık. Çık bir takımdan.
Kardeş Berat benim takımda. Alper sana da atıyorum.
Al.
Alper benim takımdan.
Aa! Kardeş bekleyin ben bir.
Ya Berat bir takımdan çık kardeş ya.
Lan Alper.
He.
Berat takım boz yap, takım boz yap, takım boz yap.
Kabul et işte. Takım ayrıl yaz. Alper takım ayrıl yaz.
Ya kardeş ya bir kere de ben lider olayım.
Ha manifest çıktı pardon.
Kardeş ben kapatıp gideceğim bak ha.
Ne yapacağız la? Bekle kardeş, ben tekstür pack yüklüyorum şu an.
Ya Ömer takım boz yap kardeş gel ya bir kere de ben olayım. Hadi kardeş.
Şey attı.
Kardeş Alper de benim takımda. Alper de benim takımıma geldi.
Ha o senin takım mıydı? Ha doğru. Cruzen sensin. Ya Selami çıktı Allah'ım.
Selami çıktı.
Selami de kardeş kız gibi tripleniyor. Doğru değil mi?
Yayından seni izliyor bence şu an. Berat sınıf altı sana ben öğrettim lan.
He.
Vay be, Berat'a her şeyi ben öğrettim lan neredeyse.
Kardeş yüklenmiyor bu, niye? Bu çok ping var.
Üf, ya öf. Kardeş ben de hesap olsa ben açacağım da.
Kalbimi.
Hadi ya valla.
Ya oğlum.
Arkadaş durun bir ya.
Ha şükür.
Alper sana bak, para göndermek için okun iş şey.
<laughs> Hayır lan. Asker babasına mektup yazmış. Baba bana para gönder yoksa ben bu götü satır harçlık ederim diye. Babası ona mektup yazmış. Oğlum sana para atabilmek için ekin ektik, ot diktik, soğan ektik, sit diktik.
Bizim takımda niye Berat yok?
Kendimize 250 bin liranın gerisine.
Bizim takımda niye Berat yok? Şş, Ömer.
Ne lan?
Berat yok. Bu ha Speed Builder'a girmiş. Tamam. Ben ne diyorum?
Kaldır yollara oynayalım.
Oğlum daha hiçbir şey yapmadık ki. Kardeş yayını bir kişi izliyor. O da benim.
Yo ben de izliyorum.
Kaldır yollara oynayalım.
Karayollar ambarcılar. Karayollar ambarcılar derneği.
Arkadaş yayında bile bu internetiniz ne böyle ya? Yayındayız be. Yayında bak. Ömer.
Ney?
Siz oynuyorsunuz mu şu an?
Oynuyor.
He.
Ha Speed Builders oynuyor. Sen ayar yapıyorsun ya daha.
Evet tamam.
Sen buradaymışsın ha Ömer.
Ha yanındaki sensin.
He.
Arkadaş Ömer benim bunu ayıklamam lazım mı?
Oğlum sana para atmak için ne bileyim oğlum.
Ömer nereye atıyoruz biz bunu?
Ne bileyim. Oğlum göstermiyorsun ki ekranını.
Ha, gösteriyorum şu an.
Ne bileyim.
Sana para göndermek için okun işte.
Berat sen canlı yayında para mı atıyorsun şimdi yani?
O gün sana para gönderebilmek için ekin ektik, soğan ektik. Ya! Kardeş bir blok kalmıştı.
Benimki <laughs> kesin ben gittim var ya.
Bir blok kalmıştı la. Bir blok kalmıştı.
Aha başkası gitti. Berat sen hala yayında mısın?
Bir blok daha koysaydım oluyordu.
Yayında mısın?
Yanındayım ben.
Aman kardeş X-ray falan gözüktü. Yok kardeş böyle şeyler kullanmayız biz.
Oğlum sana para gönderebilmek için ekin ektik, soğan ektik. Sık bitti.
Ha geldi.
Ha geldi sonuçta. Soğan ektik, siktik. Elimize geçen 250 bin liranın
Kardeş çıksan amına koyayım ya. Ben çıkmak zorunda kaldım. Pardon.
50'sini Alper.
Sıkıntı yok.
Ya ablam geldi şey diyor ya 2 saattir markete gideceğim.
Ya yalan söyleme lan, ben çıkıyorum dedin gittin amına. Sırf bendim bize.
Amına soktum çıkmayayım mı?
Ben sus sus küfür etme. Özledim sandım pardon. Üzülmüş gibi olamam.
Tamam lan kardeş, yalan söylüyorsam niye geri geliyorsun?
Kardeş ben gittim, ben gittim.
Kaç yaptın Ömer?
37.
Her yerde.
Oğlum 37.
Kardeş ya çıkın ya. Maçtan çıkın.
Ya harbi şaplağını yiyeceğim. Özellikle Alper.
Bak.
Kaçma kovalamam. 3, 6. Ekin ektik, soğan ektik, bitti. Elimize geçen 250 bin liranın 50'sine dedi Selami Darahala.
Ablası dedi.
Kardeş ben tüm blokları rastgele koyuyorum sen. Berat. Aman Alper.
Ne yapayım oğlum?
Dur lan, geçebileceğim mi acaba? Geçebileceğim mi lan acaba?
Oğlum sen daha <laughs> iyi yapmışsın ha bana göre.
O yayın 0 FPS şu an.
Aha elendi. <laughs> Kardeş çık çık çık.
Çık ya, bence de çık, sarmadı bu. Alper bu yıl battle oynayak mı?
Dur yok şeyler gelsin. Geliyorsunuz mu siz?
Geliyoruz da.
Onlar da ayar yapıyor, bekle ya.
<laughs>
Alper, Alper, Alper lacivert takmalı. Alper laciverte gel, Alper laciverte gel.
Geldim la geldim geldim. Allah Allah. Kumsal seçecek ortaklaşa bir şey yaparız.
Korsan. Korsan, korsan.
Tamam robot çıktı.
Robot.
Aç oturumunuzu yeniden başladım falan diyor. Bak ben bu oyunu. Şu an kaç kişi izliyor? Bir ben izliyorum herhalde.
Ben deniz yapıyorum he.
Oğlum robot.
Ha robottu değil mi? Abo ben unutmuşum.
Bir dakika kardeş, ben bir kapatıyorum.
Niye?
Ya gelir gelir o. Gelecek kesin abisi geldi. Robot. Kim bizim videoyu izliyor la?
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte
Allah'ım ya Rabbim ya. Ekin ektik sok. Oğlum bunlar neyse. 2 dakika.
Robot robot.
İki şunları kır, şunları da kır. Ondan sonra. Baba baba baba. Şöyle yapılır.
kesildim her yerde.
Bu gecelik yüz yüze bakışalım. Hangimiz fotojenik? Bu kadarını biliyorum ve bu şarkıyı da size armağan ediyorum Sayın Cumhurbaşkanım. Bu gecelik yüz yüze bakışalım. Hangimiz fotojenik?
Dur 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 dur.
Bu kadarını biliyorum ve bu şarkıyı da size armağan ediyorum Sayın Cumhurbaşkanım. Bu gecelik yüz yüze bakışalım.
Tamam.
Hangimiz fotojenik? Bu kadarını biliyorum ve bu şarkıyı da size armağan ediyorum Sayın Cumhurbaşkanım.
Göbekli mi oğlum bu? Robot.
Olsun. Bas demir demir demir.
Tamam söyle de ben de koyayım he.
Orada orta tuşuna bas demir. Hı, tamam.
Berat sen hala yayında mısın lan?
Hadi Alper, ben sizi bekliyorum.
Sen bizi mi bekliyorsun?
Her hadi ya.
Ya kardeş oyunda ya.
Tamam. Gel çıkak çıkak gel gel. Çık çık.
Takıma alsana beni.
Ya dur ya yapıyoruz yapıyoruz.
Ömer takıma al beni.
Ondan sonra çıkak.
Hadi ya. Arkadaş geliyorsanız gelin, gelmiyorsanız
Gelmiyorsan.
ben çıkıyorum. Yarım saat.
Ömer kafası nere?
Arkadaş hadi sizin için Valorant girmedim. Ben kapatıyorum ha.
Dur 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 dur.
Lan girdi.
Şimdi şuraya.
Aman çok da sikimdeydi valla.
İki tane taş koy.
Valorant'a girmeyen çok da sikimdeydi kardeş.
Oğlum adminler şu an bizi izliyorsa.
Kardeş. Olmamış.
Şöyle, şöyle, şöyle vur. Şöyle vur.
Kapatıyorum ben.
Yok yok.
Daha iyi oldu böyle.
Ya yok.
Tam gel la çık çık.
Çıkma, çıkma Alper, çıkma ya.
Ya çık Alper çık ya.
Saçma mı? Delikanlı. Dur ya Berat, 2 dakika.
Abi çıkmıyorsanız ben çıkıyorum.
2 dakika arana PvP at da. Sen onun ortasını kuvars bloğuyla doldur.
Tamam.
Helal. Aynen. Şimdi fırın kullarını yapacağız.
Selami sen girdin mi?
Giriyorum bir dakika, az bir şey kaldı.
Tamam.
Yaptım ayarı ve şu an yayındayım. 350 FPS alıyoruz.
Bir dakika kalmış, sen de sargılarını yap.
Bakar siz gelmiyorsunuz abi, ben çıkıyorum. Ben sizin bekleyeyim, ders mi çalışayım amına koyayım?
Bizi bekle.
Yok bak ben kapatıyorum.
Tamam.
Zıplama gı. Koltuk kırılacak.
Ay selam gülüm bari.
Alper oldu mu?
Oldu oldu.
Bence de güzel oldu.
Ben de oynuyorum lan. Lan siz ne oynuyorsunuz ya?
Build Battle.
Ne?
Build Battle oylama sırasındayız şu an.
Ya gelin ya.
Birazdan daha şöyle yapsak.
Niye gerek?
İyi ben kapatıyorum, hadi görüşürük. Bay bay.
Yok yok.
Lan oğlum oylama sırasındayız lan.
Tamam 10 saniye kaldı.
Triplenme karı gibi. Çıkacaksan çıkacağım de zaten adam gibi.
10 saniye geçti.
Berat Allah aşkına kapatıp gitsene lan, hadi lan.
Ya harbi mi diyorsun? Ha kapatıyorum bekle.
Oğlum.
Ya kardeş. Gel Ömer çıkart gel gel.
Hadi.
Yok yok oylayak da öyle çıkar. Hepsine iyi ver. Hepsine iyi ver. Hepsine iyi ver.
İyi al verdim.
En çok kötüye bile. Çok kötüye çok kötüye de.
Berat hani çıkıyordun, Berat yemedi mi? Çıksana hadi.
Buna da iyi ver. Buna da iyi ver.
Çıksana Berat. Çıksana hadi. Yemedi mi?
Yemedim sana abi.
Selam senin götün de erimedi mi ya?
Gelin.
Ha? Efsane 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 efsane.
Hadi çıksan. Çıksana kardeş.
Kardeş çok kardeş bildiriyorum lan.
Lan Berat çık. Ömer. Ömer. Ömer Berat çıkmıyor muydu da aynı?
İnsan Alper'miş o.
Hani çıkıyordu? Hadi kardeş ya.
Kardeş buna harbiden çok kötü var.
Çıksana.
Buna harbi çok kötü ver.
Ahmode, Ahmode.
Kardeş iyi verip çok kötü vermemiz bizim puanımızı da etkiliyor biliyor musun?
Aa, en basiti geldi lan bize.
Kötü ver buna da. Kötü. Çok kötü verme.
Lan hadi lan çıkın la.
Bekle ya.
Tamam az kaldı.
Oynuyor kardeş.
Az kaldı. Bitti bitecek.
Kardeş. Bu neydi lan?
Kötü. Kötü kötü.
Kötü harbi kötü bu. Emek var gene. Kötü veriyorum. Çok kötü asla vermem mi? Bu ne oğlum? Robot istedik biz kardeş.
Yes.
Kötü. Kötü ver, kötü ver.
Mor kırdım lan rekorumu. Yayın izleyenler anladı.
Kötü.
İyi iyi.
He iyi. Kötü lan. Kötü kötü. Kötü ver.
Ya bu nasıl kazanır ya? Neyse çık çık.
6. sıradayız. Oğlum bu nasıl kazandı?
<laughs>
Şimdi telefon çalıyor. Hadi hadi. Berat bitti mi seninki?
Bekle.
Ya Berat şimdi de seni mi bekleyeceğiz kardeş?
Bekleyeceğim. Ben seni beklerim.
Ben Alper'leydim. Beni beklemedim. Alper'le beni bekledim.
Ya Selami'nin babaannesi.
Bak falan babaannene karıştırıyorum.
Lan dur.